Bugün Kahramanmaraş Saçaklızade Vakfı tarafından Kutlu Doğum Haftası nedeniyle vatandaşlara cuma namazı çıkışı etli pilav dağıtıldı. Kahramanmaraş Saçaklızade Vakfı'nın etkinlikleri devam ediyor. Cuma namazı çıkışı dernek binası önünde vatandaşlara etli pilav dağıtan vakıf görevlileri insanlara en iyi hizmeti sunmanın memnuniyetini yaşıyor. Aksu Haber'e düzenlenen etkinlik hakkında bilgiler veren Saçaklızade Vakfı Başkanı Ali Demirdüğen yapılan bu hizmetin tamamen gönül işi olduğunu vurguladı.
Her sene olduğu gibi bu sene de Allah lütfetti, kutlu doğum haftamızı idrak ettik. Dikkat edebildiğim kadarıyla, görebildiğim kadarıyla dünyanın her tarafında kutlu doğum haftası coşkuyla kutlanıyor. Bu Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin kutlu doğumunu kutlamak Müslümanlar için büyük bir bahtiyarlık, bir şereftir. O şerefe faiz olabilmek için 10 senedir biz bu kutlu doğum pilavımızı yaparız, dağıtırız. Bu sene de Allah lütfetti. Muhtad üzere yaklaşık 10 bin kişiye hitap edecek şekilde yaptık pilavımızı, dağıttık. Amaç tabii ki pilav yemek değil. Dostlarla beraber o coşkuyu, o duayı, şu sevgiyi beraberce paylaşmak. O sevgiyi paylaştık. Çok da güzel oluyor. İşte gördüğünüz gibi halkımız, bürokratlarımız iç içe, omuz omuza namazlarını kılıyorlar, duaya iştirak ediyorlar ve bir de pilav yiyip gidiyoruz. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin hatırına yaptığımız her şey bize şeref verir.
Düzenlenen programa Cumhuriyet Başsavcısı Mustafa Küçük, AK Parti Kahramanmaraş Milletvekili Nevzat Pakdil, İl Emniyet Müdürü Metin Aşık, İl Defterdarı Osman Koçaş, Vergi Dairesi Başkanı Cuma Sağlam, Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi Rektörü Fatih Karaarslan ve davetliler katıldı.